İyi akşamlar dostlar. Bugün değerlendirdim yaklaşık olarak da kırkın üzerindeki hisseden arkadaşlar veya kırka yakın hisseden yedi tanesi dikkatimi çekti. Bunları hemen paylaşalım. Bir tanesi arkadaşlar Hektaş. Hektaş'ta ne özellik dikkatimizi çekti onu da söyleyelim. Bakın arkadaşlar düşeni kırmış bu bir. İkincisi hacimle beraber kırmış iki. Üçüncüsü Ichimoku bulutun üzerine atmış ve buradan da onayını almış gözüküyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ha, hisselerin ederi ne olabilir, nereye kadar gidebilir, potansiyel nedir diye bir soruyla karşılaşırsak da arkadaşlar şöyle hemen hızlıca cevap verelim. Bakın Fibonacci iki nokta altmış bir seviyesi arkadaşlar şu aşamada doksan dokuz lira. Hissenin fiyatı otuz iki lira. Baktığımız zaman arkadaşlar yukarıya potansiyelini hemen şuradan kabaca bulmaya çalışacağım. Milimetrik olmayacaktır arkadaşlar, kabaca söyleyelim. yüzde iki yüz sekiz arkadaşlar bir potansiyeli var gözüküyor. Buradan da Hektaş birinci olarak karşımıza çıkan yedi hissenin ilk olarak karşımızda. Diğerine baktığımız zaman arkadaşlar Huner. Huner'de neler dikkatimizi çekti? Huner'de benzer bir şey diye hatırlıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen e, aynen bakın. Hisse düşeni kırmış arkadaşlar, yukarı doğru gidiyor ama hacimde şu aşamada yeterince bir durum yok. Bakın ciddi bir hacim gelirse arkadaşlar şu aşamada ki e, hacim artış var mı? Hacim bakıyoruz dört milyon dokuz yüz bin, evet hacimde bir artış var ama çok ciddi bir artış yok. Ichimoku bulutun üzerine alırsa arkadaşlar zaten bakın düşeni kıranın üzerine Ichimoku bulutun üzerine alırsa arkadaşlar yukarı doğru bir potansiyel gerçekleşebilir. Hani buraya baktığımız zaman ne kadar bir potansiyel olabilir diye hemen şöyle baktığımız zaman ya bu nereye kadar gidebilir derseniz çanak muhabbeti oluşturursa Fibonacci seviyesi olarak otuz dört lira kırk bir kuruşa gelme potansiyeli var arkadaşlar. Bu da kabaca şöyle baktığımız zaman yüzde kaç? yüzde üç yüz altmış altı bir potansiyel var gözüküyor. Bu da bizim için dikkat etmemiz gereken bir durum. İyi bir durum yani. Ve gelelim arkadaşlar Alma'da. Alma'da baktığımız zaman arkadaşlar neler var? Alma altın yağ kombine olarak baktığımız zaman yine benzer bir durum. Bakın arkadaşlar burada hisse gazını almış gitmiş. Yukarı doğru gitmeye çalışıyor. Potansiyel olarak da arkadaşlar hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Mevcut durumda potansiyelini hemen şöyle hızlıca bir yapmaya çalışalım. Ondan sonra Alma'da kısaca bir anlatalım. Tabii eğer bunu ilk önce şunu yukarı çekmemiz lazım. Bakın şurası yüzde iki yüz dört bir potansiyelimiz var gözüküyor. Dikkatimizi çeken nedir? Düşeni kırmış, Ichimoku bulutun üzerine atmaya çalışmış arkadaşlar. Aynı zamanda hacimde de ciddi bir yükseliş var gözüküyor. Almat'ta bu yönden dikkatimizi çekti. Ve denge arkadaşlar, dengeye baktığımız zaman dengede durum nedir? Hemen dengede hızlıca bakmaya çalışalım. Dengede bakın düşeni kırmış arkadaşlar ama bu da hangi hisseydi? Bir önceki hisseye baktığımız zaman Huner gibi arkadaşlar yukarı doğru eğer ata artarsa arkadaşlar Ichimoku bulutun üzerine atarsa tutunursa burada gayet güzel. Bu da iyi yerlere girebilir. Potansiyel olarak da arkadaşlar eğer ki dip noktasının burası olduğunu düşünürsek bakın şurası tepenin üç nokta elli yedi dibinde bir nokta elli dokuz olduğunu düşünürsek potansiyel olarak da yüzde kaç getiri sağlama imkanı var. bir nokta doksan sekizden baktığımız zaman arkadaşlar şöyle kabaca daha da yukarı çıkacak gibi duruyor. Evet aynen öyle. Bakın arkadaşlar şurada yüzde iki yüz kırk altı potansiyeli var gözüküyor hissede arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada kritik olan ne var? Ichimoku bulutun üzerine hacimli bir şekilde atabilmesi arkadaşlar. Böyle bir durum bizi rahatlatır diye düşünüyorum.
Ve baktığımız zaman arkadaşlar beşinci hissemiz Katmerciler Holding arkadaşlar. Katmerciler araçüstü ekipman daha doğrusu. Şimdi Katmerciler arkadaşlar bakın hisse ne yaptı? Geldi pozitif uyumsuzluğunu aldı, attı. Yukarı doğru bir hareket etmeye çalıştı. Ondan sonra baktığımız zaman da arkadaşlar Ichimoku bulutun üzerine de attı gözüküyor. Şimdi hissenin arkadaşlar tepe noktasına göre potansiyeli yüzde doksan bir. Peki Fibonacci'ye göre bakacağımız zaman arkadaşlar çanak oluşumu eğer oluşursa şuradaki hemen baktığımız zaman beş lira yetmiş bir kuruşa gelmesi için yüzde kaç potansiyeli ihtiyaç var arkadaşlar? yüzde iki yüz seksen altı arkadaşlar bir yükselme potansiyeli var, onu da söyleyelim. Dediğimiz gibi burada Ichimoku bulutun üzerine atmış, düşeni kırmış arkadaşlar. Hacimde ciddi bir artış var. Onayını da almış diyebileceğimiz bir durum ama tabi burada bugünden yarına löp diye çıkmayacaktır bu seviye arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Bu da dikkatimizi çeken başka bir hisseydi. Ve gelelim son iki hissemize, hemen bir tanesini kontrol edelim. Bir tanesi Yeşil arkadaşlar. Yeşil Yatırım Holding. Bakın burada da arkadaşlar hisse gelmiş, düşeni kırmış, yukarı doğru vurmuş, getirmiş arkadaşlar. Ve şu aşamada Ichimoku bulutundan da onay almış gibi gözüküyor. Burada arkadaşlar hissenin yüzde beş yüz üç potansiyeli var. Onu da şöyle diyelim. Bakın burada küçüklükten ziyade, evet altı nokta seksen birden ziyade arkadaşlar esas hedefi şuradaki büyük çanak olan arkadaşlar. Bakın şurada yirmi yedi lira. Şu çanağımızı görüyor musunuz? Eğer çanağı bir tamamlarsa iki bin yirmi birden beri devam eden bir çanak. Yüzde arkadaşlar yüzde beş yüz üç potansiyeli var gözüküyor. Bu da yirmi yedi lira elli üç kuruşa tekabül ediyor arkadaşlar. Bizi umutlandıran nedir arkadaşlar? Bakın şu yükselişle beraber hacmin ciddi bir şekilde artması ve son yükselişte arkadaşlar günlük hacmin de bayağı bir artması gibi gözüküyor. Ichimoku bulutundan onayını almış, düşeni kırmış güzel bir hisse olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar son hissemiz Birleşim Mühendislik olarak karşımıza çıkıyor. Birleşik Mühendisliğe baktığımız zaman yine bakın düşeni kırmış arkadaşlar. Hisse şu aşamada onay alma yerine doğru gidiyor. İki yerden onay alma ihtimali var. Ya sekiz nokta yetmiş dokuzdan arkadaşlar ya da aşağıda yedi nokta doksan sekizden ciddi bir hacim gelirse arkadaşlar burada da potansiyel var. İlk önce on altı nokta yetmiş arkadaşlar, hemen akabine de şöyle hızlı yapmaya çalışalım. Akabine de arkadaşlar yukarıda otuz dört nokta sıfır yediye kadar gidecek bir potansiyel var. Ha, otuz dört nokta sıfır yediye gelirse ne olabilir arkadaşlar? Hemen şöyle kabaca söyleyelim. yüzde iki yüz altmış altı arkadaşlar bir e, potansiyeli var gözüküyor. Buradan da dikkat etmemiz gereken bir durum arkadaşlar. Yani toplam yedi tane hisse arkadaşlar, bunların sebepleriyle neden olması gerektiğiyle illa yüzde yüz olacak diye bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Ama tabii ki bunu kendinize başka parametrelerle değerlendirin. Yatırım danışmanınıza sorun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.